Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü konumuz kimyasal türler arası etkileşimler. Şimdi kimyasal tür nedir? Önce tabii ki bundan bahsedeceğiz. Kimyasal türler arası etkileşimler derken bunlar maddenin türünü mü değiştiriyor yoksa maddenin halini mi değiştiriyor? Yani güçlü etkileşimler mi söz konusu, zayıf etkileşimler mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki de bunları izleyen fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz sizler için. Öncelikle kimyasal türlerden başlayalım. Kimyasal tür nedir? Bizim için kimyasal tür atom olabilir, iyon olabilir, molekül olabilir. Atom, daha önceki ünitelerde de defalarca anlattığım gibi atom bir maddenin fiziksel ve kimyasal bütün özelliklerini taşıyan yapı birimine verilen addır. Element atomlarını sembolleriyle gösterilmiş hallerinden bahsediyoruz. Atom dediğimiz tam olarak bu ve nötr hallerinden bahsediyoruz. Mesela örnek olarak burada verdiğimiz gibi helyum atomu, demir atomu, hidrojen atomu gibi. Eğer bir atom elektron alırsa ya da elektron verirse artık nötr değildir. Yani yük dengesi eşit değildir. Dolayısıyla elektron alarak veya vererek nötr durumdan çıkıp yük kazanmış atom ya da atom gruplarına da biz iyon diyoruz arkadaşlar. Eğer elektron vermişse pozitif yük baskındır ki bu tür iyonlara katyon ismini veriyoruz. Pozitif yüklü iyonlara. Bu atom şeklinde olabilir, atom grubu şeklinde olabilir. Eğer elektron almışsa elektron almasından dolayı negatif yük baskın olur. Bunlara da anyon diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki molekül nedir? Molekül ametal atomlarının kendi aralarında veya farklı ametallerle bir araya gelerek oluşturdukları birimlere verilen addır. Şimdi kendi aralarında derken aynı element atomların birbirleriyle oluşturduğu, tabii ki ametal olmak şartıyla moleküllere element molekülü adını veriyoruz. Farklı ametal atomlarının birleşmesiyle oluşan moleküllere de bileşik molekülü adını veriyoruz. Mesela hidrojen doğada gaz halde bulunur ve moleküler yapılıdır. Yani tek başına değil, atomik olarak değil, hidrojen başka bir hidrojen atomuyla bağ yaparak H2 şeklinde gösterdiğimiz element molekülü şeklinde doğada yer alır arkadaşlar. Şimdi kimyasal türler etkileşirler. Evet. Etkileşimleri sırasındaki bazı ifadeler bize bu etkileşimlerin güçlü mü ya da zayıf mı olduğuyla ilgili bilgi verir. Şimdi Eğer etkileşim sırasındaki bağ enerjisi 40 kilojülden fazlaysa, yani enerji gerçekten yüksekse bu yeni bir tür oluşturduğunu gösterir. Bağların kırıldığını, yeni bağlar oluştuğunu gösterir ve bu da güçlü etkileşimler olduğunu gösterir. Atomlar veya iyonlar arasında güçlü etkileşimler gerçekleşebilir. Eğer eşlik eden bağ enerjisi 40 kilojülden daha azsa, ki bu 40 kilojül yaklaşık bir değerdir arkadaşlar. Yani illaki 40 kilojül olması gerekmiyor. İstisnai durumlarda olabilir. Bizim yaklaşık olarak ifade ettiğimiz değer budur. 40 kilojülden daha azsa burada madde sadece fiziksel olarak değişiyordur. Yeni bir tür oluşmuyordur. Hal değiştiriyordur örneğin. Yeni kimyasal türler oluşturmadığını bilmek gerekir ve genellikle bu zayıf etkileşimler moleküller arasında gerçekleşen bir durumdur. Şimdi arkadaşlar güçlü etkileşimleri veya zayıf etkileşimleri inceleyebilmek için önce atomların nokta gösterimi dediğimiz Lewis yapılarına bakmamız gerekiyor. Bu bir atomun son katmanındaki elektron sayısının, yani buna biz değerlik elektron sayısı da diyoruz tabii ki, sembolü etrafında nokta şeklinde gösterilmesidir. Lewis nokta gösterimi dediğimiz şey bu. Örneğin hidrojenle başlayan ve periyodik tablodaki elementlerle ilgili burada size örnekler vermeye çalıştım. Hidrojenin zaten bir protonu bir elektronu var. Nötr olduğu durumlarda biliyorsunuz ki atomun sol alt köşesine atom numarası yazılır. Yani proton sayısı. Ama nötrken proton sayısı elektron sayısına eşit olduğu için biz ne yapıyoruz? Bir protonu bir elektron var. Dolayısıyla birinci katmanında bir elektron var demektir ki zaten başka katmanı bulunmadığı için bunu bir nokta şeklinde gösteriyoruz. Helyumun ilk katmanında 2 elektron var ve maksimum zaten birinci katman 2 elektron alabiliyor. Dolayısıyla helyum soygazdır ve kararlı haldedir. Onu da 2 elektronu eşleşmiş şekliyle gösterebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada devam edersek lityum, berilyum, bor ve bu şekilde son yörüngelerindeki elektron sayılarını nokta şeklinde göstererek ifade edebiliyoruz. Nötr atomlarda son yörüngesindeki elektron sayısı kadar nokta koyuyoruz. Buradaki önemli olan şey şu. Mesela karbondan bahsedelim. Karbonun 4 elektronu var. Çift çift yazamıyorsunuz arkadaşlar. Sembolün etrafını bir tur atmanız gerekiyor. Tek tek yazarak. 1, 2, 3, 4. Sonra eğer daha fazlaysa, örneğin azottaki gibi ben bir tur attım. 1, 2, 3, 4. Ama 5 tane elektron var. Dolayısıyla artık eşleştirmeye başlıyorsunuz. Yani yan yana yazmaya başlayabiliyorsunuz anlamına gelir. Yani burada 4 elektronun ikisini buraya, ikisini buraya yazabilir miyim? Hayır. Bu doğru bir gösterim değil. Önce tek tek etrafında dolaşmanız gerekiyor.
Eğer atom değil iyonsa Lewis nokta gösterimi nasıl olur? Buraya çok dikkat edin. Metaller için son yörüngesindeki elektronları verdiklerinden artık nokta gösterimi yoktur. Yani örnek olarak burada alüminyum metalini aldık. Alüminyum artı 3. Yani bu ne demek? Son yörüngesinde zaten 13 elektronu, 13 protonu varken nötr. Son yörüngesindeki 3 elektronu vermiş, yörünge boş şu anda. Ve benim gösterebileceğim bir elektron noktası yok. Dolayısıyla bunu nokta şeklinde göstermiyoruz. Ama ametaller elektron almaya yatkın oldukları için, örneğin fosforu gösterdik burada. Normalde 15 proton, 15 elektron var. Dışarıdan 3 elektron aldığında 18 elektrona ulaşmış oluyor. Dolayısıyla son yörüngesini 5 iken 8'e tamamlamış oluyor. Burada da tek tek dolaşıyorum etrafını ve 8'e tamamlıyorum. İyonken gösterimini de bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi kimyasal türler arası etkileşimleri ikiye ayırmıştık. Güçlü ve zayıf etkileşimler olarak. Bu konu başlıkları altında neleri inceleyeceğiz? Tabii ki güçlü etkileşimlerde bizim için en önemlisi kimyasal bağımız var ve iki tane bunlar: iyonik bağ ve kovalent bağ. Bunlara eşlik eden bir de metallerin arasında görülen, yani metal atomlarının kendileri arasında görülen metalik bağdan bahsedeceğiz. Zayıf etkileşimler ise burada moleküller arası etkileşimlerden bahsediyoruz daha çok. Bunu da ikiye ayırıyoruz. Van der Waals bağları ve hidrojen bağı şeklinde. Bunları ayrı ayrı incelemeye çalışacağız. Öncelikle iyonik bağdan başlayalım. İyonik bağ katyonlar ve anyonlar arasında. Burada katyonlardan kastımız genellikle metaller. Çünkü metaller elektron vererek katyon olurlar. Ametaller de anyon olarak ifade edilir. Çünkü ametaller de elektron almaya yatkındır. Katyonlar ve anyonlar arasında elektron alışverişiyle oluşan bağa biz iyonik bağ diyoruz. Metaller elektron vererek soygaz elektron düzenine ulaşır. Ametaller ise elektron alarak soygaz elektron düzenine ulaşır. Burada soygaz elektron düzenine ulaşmaktaki maksat kararlı olmaktır. Yani soygazlar doğada kararlı yapıda bulundukları için ve tüm elektronları eşleştiği için diğer atomlarda elektron alarak ya da elektron vererek soygaz elektron düzenine ulaşıp kararlı olma eğilimi gösterirler. Şimdi burada iki kural karşınıza çıkacak. Bunlardan biri son yörüngesini elektron alarak ya da vererek 8'e tamamlıyorsa, yani 8 elektron 4 çift şeklinde sembolün etrafında yer almışsa bu oktet kuralına uyar.
Ama elektron alarak ya da vererek son yörüngesini helyuma benzetirse, bakın bu çok önemli. Son yörüngesini ikiye tamamlamak değil, helyuma benzetmek. Yani son yörüngeden kastımız zaten bir yörünge olmalı ve o bir yörüngeyi ikiye, yani ikiye tamamlamalı. İkiye tamamlamaya, yani helyuma benzemeye de biz dublet kuralı diyoruz arkadaşlar. İyonik bağ nasıl oluşur? Tabii ki elektron alışverişiyle oluştuğunu söyledik az önce. Metal son yörüngesindeki elektronu ametale vererek, ametal de bu elektronu alarak bir elektrostatik çekim kuvveti neticesinde yeni bir bileşik oluşturur. Örneğin burada sodyumla kloru aldık. Sodyumun son yörüngesinde bir elektron var. Bu bir elektronu klora veriyor. Çünkü klor son yörüngesinde 7 elektron taşıyor. Ne yapacak şimdi? Sodyum bu bir elektronu verecek. Dolayısıyla ne olacak? 8 elektron kalacak. Yani oktete uyacak. Klor da bu elektronu alarak 7'yi 8 yapacak. Bu da oktete uyacak. Yani her ikisi de kararlı hale gelip bileşik oluşturacak. Peki Lewis yapısı nasıl gösteriliyor? Sodyumun son yörüngesinde elektron kalmadığı için az önce de söylemiştim. Sadece nokta göstermeden yükünü yazıyoruz. Ama klor elektronu aldığı için etrafına 8 elektronu koyuyoruz ve elektron aldığını göstermek üzere negatif işaretimizi koyuyoruz. Şimdi bu Lewis yapısı formülünde çaprazlama yöntemi vardır biliyorsunuz iyonik bileşiklerde. Yani buradaki sayı, buradaki sayı herhangi bir şey yazmıyor ama biz bunun artı 1, bunun da eksi 1 olduğunu biliyoruz. Bu sayıları mutlak değerlerini, yani eksi artıyı kullanmadan çaprazlayarak formüldeki element atomlarının altına yazmamız gerekiyor. Şimdi diğeri kalsiyum ve oksijen arasında oluşmuş bir bileşik. Aynı şekilde kalsiyum 2 elektron veriyor. Oksijen de bu 2 elektronu alıyor ve son yörüngelerini 8'e tamamlıyorlar. Peki biz burada çaprazlama yapmadık mı? Çaprazlama yapsanız ne olur? Kalsiyum 2, oksijen 2 olur. Ama iyonik bileşikler en sade şekliyle formülize edilirler. Zaten buradaki amaç yük toplamlarının sıfır olmasıdır. Çünkü bileşikler de nötrdür. Dolayısıyla yük toplamlarını sıfırlayacak şekilde ayarlıyorsunuz. Ama bu 2 bu 2'yi götürdüğü için buralara 2 yazmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Şimdi tabii farklı örneklerle burada anlatmaya çalıştım. Buradaki alüminyum ve kükürt arasındaki bileşikte bakın alüminyum 3 elektron veriyor ama kükürtün 2 elektrona ihtiyacı var. Dolayısıyla alüminyum verdiği 3. elektron nereye gitti diye düşünmeyeceğim.
Bu illaki birebir olmak zorunda değil. O zaman çaprazlama yöntemi işte burada tam olarak ne demek istediğimizi anlatıyor. Şimdi alüminyum 3 tane elektron veriyor ama kükürt 2 tane alıyor. Bunların ortak bir paydada buluşması gerekiyor. Yani ortak bir sayı değerinde. Bu da nedir? 1'i 2, 1'i 3. 6'da buluşabilirler. Dolayısıyla alüminyum 2 ile çarparak, kükürtü de 3 ile çarparak artı 6, eksi 6 yani toplamda 0 olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Zaten biraz önce de söyledik, çaprazlama yöntemini kullandığınızda da formülü bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani örnekleri dikkatlice incelerseniz bu konu hakkında daha iyi fikir sahibi olacağınızı düşünüyorum. Şimdi iyonik bileşiklerin özellikleri tabii ki sorularda karşınıza çıkan en önemli konulardan biri. İyonik bileşiği oluşturan iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti vardır ve bu oldukça güçlü bir çekim kuvvetidir. Bunu unutmuyoruz. İyonik bileşikler oda koşullarında katı halde bulunurlar. İyon örgüleri şeklinde bulunurlar. Yani aslında formülde gösterilen kadar iyon taşımazlar. Örneğin sodyum klorür. Aslında 6 tane sodyum iyonu, 6 tane klor iyonu birbirlerini sarmal yapacak şekilde bir örgü oluştururlar. Biz formülü az önce söylediğim gibi en sade şekliyle gösteriyoruz arkadaşlar. İyonik bağ oldukça kuvvetlidir, az önce söyledim. Erime ve kaynama noktası bu yüzden oldukça yüksektir iyonik katıların. Çünkü iyonik bağı kırmak, o aradaki etkileşimi, yani iyon etkileşimini kırmak oldukça güçtür. İyonik bileşikler serttir, katı halde bulunurlar. Serttir ama kırılgan yapıya sahiptirler. Katı haldeyken, yani katıyken elektriği iletmezler. Örneğin tuz. Katı tuz elektriği iletmez ama tuzlu suya atarsanız tuzlu su çözeltisi elektriği iletir. Dolayısıyla iyonik bileşikler sıvılaştığında, yani katı halden sıvı hale geçtiğinde ya da suda çözündükleri zaman iyon haline dönüşebilecekleri için elektriği iletirler arkadaşlar. Şimdi iyonik bağ sağlamlığıyla ilgili sorular karşınıza gelebilir. Burada yapmanız gereken işlem şu. Periyodik tabloyu da kullanıyorsunuz tabii ki burada. Ama en önce kullanmanız gereken şey şu. İyonun yüküne ve çapına bakmanız gerekiyor. Burada iyonik bağ sağlam olabilmesi için çap küçük olmalı, yük büyük olmalıdır. Yani iyonik bağ sağlamlığı İyonun yüküyle doğru ama iyonun çapıyla ters orantılıdır. Bu ne demek? Ne kadar çok elektron vermişse çapı o kadar küçülmüştür. Dolayısıyla protonun yani çekirdeğin çekim kuvveti daha artacaktır. Ama yük değerinin artmış olması tabii ki aradaki elektrostatik çekim kuvvetinin değerini arttıracaktır. Bunu bu şekilde düşünüyoruz. Ama bazen şaşırtmak için şöyle sorular gelebiliyor karşınıza. İyonik bağ sağlamlığı, bir de iyonik bağ karakteri. İyonik bağ karakteri demek ne kadar kolay iyonlaşabildiği ile ilgili bir şeydir. Ama iyonik bağ sağlam, çok sağlamsa iyonlaşması tabii ki zayıf olacaktır. Dolayısıyla iyonik bağın sağlamlığıyla iyonik bağ karakteri birbiriyle ters orantılıdır arkadaşlar. Bunları unutmayın. Sorularda buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Periyodik cetveldeki anlattığım atom çapı, iyon çapı konusuna da ayrıca dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi biz iyonik bağın adlandırılmasına geçeceğiz birazdan. Ama buna geçmeden önce iyon halinde nasıl ifade edildiklerine bir bakalım diye burada size metallerin yani katyonların genel olarak isimlerini ve alabildikleri değerlikleri yazmaya çalıştım. Genel olarak A grubu metallerinde pek sorun yoktur. Kalay ve kurşun dışında grup numarası kadar elektron verirler. Yani 1A grubuysa 1A grubu bir metali ise tabii 1 elektron verir. 2A grubu ise 2 elektron verir. Yani artı 1 artı 2. 3A grubu ise 3 elektron verir. Bunları kullanabiliyoruz. Özellikle bazı B grupları değişken değerlik alabiliyor. Bunlara dikkat ediyoruz adlandırmada. Mesela civa B grubu bir metaldir. Ayrıca biliyorsunuz oda koşullarında da sıvı olan tek sıvı metalimizdir. Civa bazen 1 bazen 2 elektron verebiliyor. Örneğin demir de bazen 2 bazen 3 elektron verebiliyor. Bileşik içerisinde bunu adlandırmada özellikle belirtmeniz gerekiyor. Belirtirken ne yapıyorum? Mesela demir 2 elektron vermişse oraya Roma rakamıyla 2 yazıyorum. Yani yazmam gerekiyor. Bileşikte demirin kaç elektron verdiğini, yani iyon yükünü orada belirtmeniz gerekiyor. Yoksa hani 2 mi verdi, 3 mü verdi nereden bileceğim? Bunu mutlaka yazarken belirtiyoruz arkadaşlar. Farklı değerlik alabilen metalleri burada size özet olarak yazmaya çalıştım. Tabii bunlardan başka yok mu? Var. Ama en sık karşınıza çıkabilecek durumları yazmaya özen gösterdim arkadaşlar. Şimdi katyonlar böyle.
Anyonlara gelirsek tabi burada daha çok ametaller ve ametal grupları diye adlandırabiliriz. Anyon gruplarından bahsettim. Ametallerimiz sınırlı sayıda olduğu için zaten hani adlarını da direkt olarak yazabiliyoruz ama iyonik bileşiklerde genelde adlandırma şöyledir. Metalin adını kullanırsınız. Okey. Eğer farklı yük değerine sahipse Roma rakamıyla yazarsınız. Ama ametalse ametalin adını yazıp sonuna genellikle ür eki getiriyoruz. Bazılarında tabii bunu aşıyoruz. Farklı isimler söylüyoruz. Mesela örneğin nedir hocam diye sorabilirsiniz. Kükürt mesela. Kükürtür diyemiyoruz. Sülfür diyoruz. Burada özellikle belirtmek istedim bunu. Mesela oksijenür demiyoruz. Oksit diyoruz. Çünkü oksijenli bileşiklere genel olarak oksit bileşikleri diyoruz biz. Mesela azotür demiyoruz. Nitrojenden gelen azotun ismini nitrür olarak kullanıyoruz. Hidrojenür değil, hidrür kullanıyoruz. Karbonür değil, karbür kullanıyoruz gibi bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten kökler hepinizin başının belasıdır, bunu biliyorum. Ezberlemek gerekiyor çünkü bir mantığı yok. Ama burada sadece şunu söyleyebiliriz. Bazı kökler birbirine yakın olur. Oksijen sayıları farklı olur. Oksijen sayısı fazla olan at eki gelir. Az olan it eki gelir. Genelde böyle kullanıyoruz. Ama ür eki varsa bilin ki oksijen yoktur yanında. Mesela sülfür. Ama burada nedir? Sülfat. At eki varsa oksijen vardır. Ür eki varsa oksijen yoktur gibi bu kısa nüanslara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bunları adlandırmak için evet, temiz bir sayfa açalım. Şimdi buradan başlayalım. Önce hangi elementin adını söylüyoruz? Metalin adını söylüyoruz. Neydi? Na ile gösterildiğine göre sodyum NO3 bizim için nitrat. Sodyum nitrat arkadaşlar. Kalsiyum sülfür. Magnezyum nitrür. Gelelim buraya. Şimdi kurşun ve kalay 4A grubunda ve bazen artı 2, bazen artı 4 olabiliyor. Peki ben bunun artı 2 mi artı 4 mü olduğunu nasıl anlıyorum? Yanındakine bakıyorum. Oksijen 6A grubunda. Dolayısıyla 2 elektron alma eğilimi gösteriyor. Oksijen 2 elektron aldıysa ben diyorum ki burada kurşun 2 elektron vermiştir. O zaman bunu yazarken kurşun 2 oksit diye yazıyorsunuz. Yani Roma rakamıyla 2'yi belirtmeniz gerekiyor.
Şimdi devamını tabii ki size bırakıyorum arkadaşlar. Bazen de size isimlerini verip formüllerini sorabilir. Alüminyum, alüminyum nedir? Al. Fosfat nedir? PO4. Şimdi burada alüminyum artı 3, fosfat eksi 3'tür. O yüzden formül direkt bu şekilde yazılır. Sodyum bikarbonat eksi 1 artı 1 direkt bu şekilde yazılır. Magnezyum sülfit. Bakın sülfat değil, sülfit. O zaman magnezyum o 4 olunca, oksijen sayısı 4 olunca at oluyordu. 3 olunca it oluyor. Hani hatta bazı internet sitelerinde şöyle duyabilirsiniz. At büyük, it küçük gibi. Burada aklınızda kalabilir. Diğerlerini de yine size bırakıyorum arkadaşlar. Bunları da doldurabilirsiniz. Tabii ki güçlü etkileşimlere kovalent bağla bir sonraki dersimizde devam edeceğiz.